Boostlamak anlamında kullanılıyor o. Ha, ne bu? 6 ay ban at buna Berkay. Bakayım bir.
Abi gay olsan aktif mi olurdun pasif mi?
Ulan ilk yayınlarım Twitch'te be.
Vallahi bilmiyorum, babanın durumuna bağlı. Dediğim anda kendimi böyle patlattım işte. Babanın durumuna derken abi gay olsan aktif mi olurdun pasif mi? Vallahi bilmiyorum, babanın durumuna bağlı. Dediğim anda kendimi böyle patlattım işte. Babanın durumuna derken verirse aktif oluruz. Vermezse de pasif olacak halimiz yok. Bana böyle sorular sorma. 6 ay ban at bu ipneye Berkay. 6 ay. Konuşmayı unutsun. Ban süresi bittiğinde şöyle olsun. 6 ay ban at buna. Beni bukta bırakan bir soru sorduğu için bunu 6 ay at. Pezevenk.
Evet, ilk yayınım. Twitch'teki ilk yayınım. Vay be. Ulan. Doğru. Derman Tarçın çikolata yiyor. O efsane video. 2 mi 1 mi bu? Annem çikolata
Teşekkür ederim anneciğim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> Tarçın çikolata yiyor amın. <laughs> Tipe bak ya.
Harbi bu ne amına koyayım? O <laughs> ya arkadaş. <laughs> Bu ne amına koyayım?
Derman Tarçın çikolata yiyor. Bu ne? Bir dakika dur bunu. Dur diğerine geçip buradan direkt. Heh.
Harbi bu ne amına koyayım?
E aynısı.
<laughs> Annem bunu bana getirmiş. Al çikolata ye diye. Aha, Nightbot, Nightbot.
Bu ne oğlum?
The alias you sent this command to be off.
Twitch'i bilmiyorum ya. Nightbot'u izleyici sandım. <laughs> Hatırlıyorum bu olayı. Ben Twitch'te daha yeniyim. İlk yayınım Nightbot'u izleyici sanmıştım.
Aha, Nightbot, Nightbot. The alias you sent this command to be off. Twitter does existed. Kral bu yayın telden de açılıyor. İlla PC değil. Evet, şu an telden açıyorum kardeşim. Doğru. Abi rap dinliyor musun? Evet kardeşim, dinliyorum. Abi beni de mod yapar mısın? Lütfen, önceden yaptım. Hayır kardeşim, çok teşekkür ederim nazik teklifin için ama maalesef.
De bağış falan attıysan da bizim Berkay'a ver bilgilerini, sana parayı geri ödeyek. Ne tavır yaptın amına koyayım. Hatta bağış yapmadıysan da bilgilerini ver. Biz sana para gönderek az dışarı çık. Bir sosyal hayata karış. İki insan gör. Bu neymiş böyle arkadaş? Niye böyle isyankar oldun ki sen bu yaşta? Sen şey yap. Bizim IBAN'ını ver bizim Berkay'a. Sana atsın bir 20 lira bir şey amına koyayım. Nedir bu böyle ya? Nasip.
Sesim değişik değil.
Abi
Mikrofon farkı var. Aslında aynı.
senin klibini DM'den
Yani farkı yok da o telefonla yapılmış. S6, Samsung Galaxy S6 ile yapılmış bir. Kaç kişi izliyordu? Vallahi Konyalı daha iyi bilir. Ben hatırlamıyorum.
Melih'cim çok teşekkür. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Şey yapayım. Sub olanlara ne diyorlardı? Ben şimdi yayın açmadan birkaç kere izledim olayı. Şeyden YouTube'dan izledim. Bu sub olanlar hani şöyle yapıyorlar. Ne demiştin? Melih Amir sub almış, çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, adam taramaya devam ediyor. Ha. Anne meyve suyu mu getirdin? Pipet lazım da. Aa, çılgın koala sab olmuş. Teşekkür ederiz. 7. ayımız kutlu olsun sab koala. Böyle bir şeydi ama inşallah bir gün biz de öyle oluruz. Mallaşmadan yayın yaparsak kardeşim, sap olduğun için sap mısın harbi? Bizim yayında kız yok mu? 300 kişinin hepsi mi çüktü? Bir tane kız yok mu şu arkadaşı saplıktan kurtarak? <laughs>
Bu ne?
Bura güzel olmuş. Bu arada ne kadar zamandır yayındayız? Bu ne oğlum? Lan ne kadar zamandır yayında olduğumu nereden göreceğim ben? Ha, 1 saat 19 dakika. Kedim Koysik ve köpeğim Amdil mama için sizden bağış bekliyor. Bağışlarınızı gönderin. Lütfen kedim Koysik için. <laughs>
Köpeğim Amdil. Aman ne taşak geçmişiz milletle ya. E bu bitti. Daha'nınki. Bu Daha'nınki mi? Yo, Daha'nınki.
Seni Kadıköy'de falan görsem, gelip fotoğraf çekilsem nasıl bakarsın olaya, ona göre görürsem geleyim. Kardeşim şimdi biz de fotoğraf çekilmeye geldiğin zaman mesela beni gördün, tanıdın ya, hemen yanıma geliyorsun fotoğraf çekmek için. Ben hemen şöyle yapıyorum. Fını fını karı fını deyip seni çembere alıyoruz. Kafana bir tane çuval geçirip pantolonunu indirip en kötü tenhada püh, sırayla o çuval geçirenlerden herkes işte sırayla seni böyle. Ya ne olacak, gelirsin selam verirsin, fotoğraf çekiliriz. Belki işin gücün yoksa çay içeriz, gönderirim gidersin, ne olacak yani. Ettiğin lafa bak hele ya. <clears throat>
Ya var ya, şurayla ilgili bir şey söylemek istiyorum abi.
Ben bu zamana kadar var ya hiç kendimi övmedim. Kur'an çarpsın bak. Hiç demedim ki ya ben ne yayıncıyım. Tam tersi. Hep en başta kendimi yerin dibine kendim sokmuşumdur ama baba şuradaki açtığım yayının korkusu var ya. Bak yemin ediyorum. Bak şurası emanet kutusu. Tamam mı? Bak şu üzerimdeki yelek. Bunu bizim siteye ben getirttirdim. Bak niye biliyor musun? Şirketin logolarını kapatak diye. Şu sol üstte kamera var. Bak. Dinleyin dinleyin. Kamera var. Otomasyonda amir falan burayı izleyebiliyor. Tamam mı? Buradaki kolumu tam onun açısına göre, yani yayın saati 1 saat mi veya Twitch'te 2 saat mi yayın yapıyorum? 2 saat boyunca pozisyonumu koruyarak. Çünkü sol tarafıma dönsem veya azıcık falan böyle bir hani sol tarafa döner gibi yapsam buradaki bant görünecek. Ve adam diyecek ki bana senin kolunda niye bant var, deli misin diyecek bana. Şimdi yelek mesela gece vardiyası saat 4'te bu yeleğin ne işi var? Dedim ki adamlara sırf yayın yapabileyim diye. Ben de dedim kronik dedim kalp krizi var, Allah'ım yarabbim sen gösterme. Ben dedim bir kere dedim projede dedim kalp krizi geçirdim. Beni dedim çok geç fark ettiler dedim kameradan. O yüzden dedim fosforlu yelek talep ediyorum dedim. Başımıza gelebilir, hepimiz insanız falan diye güvenlik müdürüne söyledim. Müdür de dedi ki çok doğru düşündün. Fosforlu yelek olsun, bundan sonra devriyede arkadaşlar fosforlu yelek giysinler. Olur ya işte düşersiniz bir yerde kalırsınız falan hani kameradan tespit edilmesi daha kolay olur. Çok doğru düşündün diye fosforlu yelek getirdim ben sırf yayın yapayım diye. Şu emanet kutusunun arkasında bir boşluk var. Yani masa işte, yani nasıl söyleyeyim, masa. Bunun yanına şuraya telefonu koyuyordum ki yukarıdan kameradan görünmesin diye. Yani çok zordu ya. Yani birisi geliyordu işte hemen hızlı bir şekilde o kolumdaki bandı sökmeye çalışıyordum. Telefonu nasıl kapatayım? Bağış sesi geliyordu bir taraftan. Sağ olsun Solo Türk birer lira birer lira hayatımı siktiği için. Çok zordu ya ama çok güzeldi. Çok güzel heyecandı yani. Birilerinden gizli bir şey yapmak ve bu yaptığın şey senin hobin olunca tadından yenmiyor ya. Ya bu zorluğa, tamam mı? Şu zorluğa, şu sıkıntıya bir keyif sürmek yakışırdı. Vallahi yakışırdı. Ama yedirmediler, sürdürmediler. Bir tek ona canım sıkılıyor. Yani şu zorluğa, şu emeğe giderdi ya abi. Heh, vallahi. Yani giderdi ya bence. Olmadı abi ya. Vallahi. Abi camdan biri girse kaç sant? Bu ne oğlum? Başlara bak.
Arka pencereden biri girse laps diye abi kaç santim ego yapsa ne yaparsın? O saatten sonra yapacak bir şey yok. Gel kardeşim. Oha abi bu ne? Ya gel bakayım öyle. Ne oldu oğlum? Çıkar. Abi çıkar. Evet arkadaşlar.
Oh Raman, oy bro. Oy yapma Raman. Abi en sevdiğim porno yıldızı kim? Hayat. Beni iyi sikiyor. Dırın dırın dırırırırırırırın dırın dırın dırırırırır
Evin dökülmesine bak Allah aşkına ya. Çok boktan bir evde amına koyayım.
dırırırın dırın dırın dırırırırırırın dırın dırın dırırırırırırın
Cam kırık. Burası bantlanmış. Şurası tuvalet gideri var şurada, boru. Yani yukarıdan kim sıçarsa sıçsın buraya gülle gibi düşüyordu. Buradan gidere gidiyordu ya. Mesela dördüncü katta adam sıçtı ya. Buraya gülle gibi düşüyordu borunun içine. Buradan da gidere gidiyordu. Bok gibiydi amına koyayım ya. Rezillikti resmen.
dın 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 dı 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 dın dı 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 dın. Dı dın dı dın dı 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 dın dı dın dı dın dı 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 dın dı dın dı dın dı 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 dın dı dın dı dın
Bu ne oğlum? Şarkının sonu bitene kadar alan işsiz kim bunu ya?
dı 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 dın.
Yok abi burada kimse yok evde ya. Bu ne oğlum? <laughs> Lan oğlum bu ne?
Abi geçen yolda yürürken iki kız tartışıyor.
Oğlum bu ne lan? Kim almış bunu amına koyayım? Sana sormalı <laughs> abi bu ne? Abi kim bu neymiş ya?
Abi geçen yolda yürürken iki kız tartışıyordu. Diyorlardı derman benim, derman benim. Diğeri diyordu derman benim. Sonra sen geldin dedin ayrılın amına koyayım derman benim.
Ha çekiyorum. Ne oluyor buna? Zayıfız ha vay amına.
<laughs> Amına koyayım. Camdan atlattırdınız be.
<clears throat> Evde yalnız mısın? Hayır olsun inşallah. Yalnızım ama yani evin içinde böyle şeyler yapmıyoruz biz. Evin bereketini kaçıracağız sonra. 3 kuruş para kazanıyoruz, ondan da etme bizi. Yani evin içinde yalnızım ama sen fısıltıdan bana bir numaranı ver. Kadıköy'de ayarlarız.
Diğer videoda ne varmış arkadaşlar? Hemen ona bakıyoruz.
Üstad mesela ölünce neler olacak falan diye düşünüyor musun? Düşünmüyorum kardeşim. Donunu düşünen kahraman olamaz.
<laughs> Lan oğlum bu ne psycho videolar amına koyayım ya.
Yarın felsefe sınavım var abi. Bir felsefi söz söyler misin? Orospu içeriden olunca kapı kilit tutmazmış. Felsefe sınavında bunu yaz. Her tarafı boş bırak. Hocanın ne sorduğunun hiçbir önemi yok. Sınav sorularının hiçbir önemi yok. Bunu yaz. Kağıdı ver ve oradan çık git. Ne yazacağını anladın mı? Orospu içeriden olunca kapı kilit tutmazmış. Hatta eğer ben okkalı yapıştırayım dersen sonuna bir de Bremen koyabilirsin yani. Ama sana kalmış bir şey tabii. Ay, hacım Derman hocam nasılsın? Eyvallah. Fransa konsolosu. Dur bakayım. Neresinde? Fransa. Ha.
<laughs> Ya ne alaka? Fransız konsolosluğu mevzuyu var ya. Hiç hatırlamıyorum ama o kadar garip ki.
Hola. Kara Kosemre. Dayı. Kara Kosemre and family ya. Ey. Ya.
Amına Çince, İtalyanca, Japonca karışık amına.
Bekliyorlar. Bekliyorlar. Weiter.
Ben Almanca'ya döndüm.
Fire. No Arabia. Y H E E E E A A.
<laughs> Amına koyayım. Başka var mı? Servet değerinde. <laughs> Açıyorum, bu ne? Bu ne? Burada ne oluyor? <laughs> Bakalım abi. Oynat bakalım.
Ya bu ne?
İşin rengi değişti şimdi Berkay. Senin amına koydum çocuk. Şöyle bir ekran görüntüsü alsanıza.
Burayı hatırladınız mı? Ha? <laughs> Burayı hatırladınız mı? Ve arkasından o muhteşem ses. Hatırladınız mı burayı? Buradan gelmeymiş. Bak ben de yeni öğrendim. <laughs> Meşhur ekran görüntüsü bu işte. <laughs> Ekran görüntüsü almak kaç dakika sürer ama. <laughs> Ulan var ya.
Abi hayatımda en çok şarkı söyleyip tanınmak, sesim güzel ama değerlendiremiyorum. Abi yardımcı olur musun? Tabii kardeşim, 50 liradan başlıyor.
Bak. Sıçtılar yine.
Bu göt değil abi. Bu başka bir şey. Bu bir iç döküş. Bu bir haykırış. Anladın mı? Haykırış bu. Bu götün vanalarını açmak bu. Yani bu bir normal insan tuvaleti değil bu. Bu göt vanasını aniden açıp içindekini boşaltmak. Bak şöyle bir şey. Böyle bir şey yok. Allah belanızı versin be.
<laughs> Yukarıdan sıçıyorlardı ya. Benim odamdan duyuluyordu yani o bok. Bokun düşme sesi <laughs> duyuluyordu. <laughs> Bu ne amına? Benji aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Kulağını getir. Kulağını getir. Kulağını getir gel. Ay, ay, ay.
Oğlum. Oğlum olaydaki adam benim zaten ya. Ya niye attın bunu? Konyalı. Kendi kendimin ahlamasına kendimi patlattım ya. Lan dünya üzerinde kendi kendini trolleyen başka biri var mı ya? Allah belanızı vermesin. Benim videomu bana niye attınız oğlum ya? Unutmuşum ben bunu, kaç sene olmuş. Kendi kendime bana yaptırdınız ya. Az kaldı fişi çekecektim. Sesi kısıyorum, siz kısmayın. Devamında ne var onu merak ettim.
Kulaklık tak. Bak böyle bir icat var dünya üzerinde. Göt. Bak. Görüyor musun? Bunun adı kulaklık. Headphone da derler buna. Böyle bir icat var.
Ay bir de şu anda da kendime nasihat veriyorum bak bak. Bak kendi...
Kulaklık tak. Bak
Oğlum zamanda yolculuk amına koyayım ya. Kendi kendime aynı zamanda kulaklık takmadığım için kızıyorum. Bak. <laughs> İnanılmaz bir olay değil mi? Kendi kendime kulaklık takmadığım için kendime nasihat veriyorum. <laughs> Bak bak.
kulaklık tak. Bak böyle bir icat var dünya üzerinde. Göt. Bak. Görüyor musun? Bunun adı kulaklık. Headphone da derler buna. Böyle bir icat var. Bunu kullan. Bunu kullan. Ulan var ya dua et evdeyim. İş yerinde olacaktım ki var ya. Aa, şu an var ya işte olacaktım. Seni var ya ne öttürürdüm.
Siktir zaten belamı. Amına kodum kendim.
Koydum seni. Burun deliklerinden geleceğimi görebiliyorum. İstersen burnumu çekeyim de bir de annenle tanış. Bak.
Oğlum sen mi varsın orada? Ne diyorsun ha? Derman'ın yayınına mı geldin?
Bana böyle şeyler söyleyip de kendinize böyle küfür ettiriyorsunuz ya. Ben sizdeki özgüvene hayranım abi. Sizdeki özgüvenin 500'de biri bende olsun. Yemin ediyorum ben bu dünyayı fethederim ya. Benim yayınıma gelip bana laf sokmaya çalışmak, timsahın ağzına girip sağ çıkmaya çalışmak gibi. Niye böyle yapıyorsunuz? Neye güveniyorsunuz yani? Neyiniz var amına koyayım? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Anlamadım ki. Abi kız düşürmek için taktik ver. Evet, çelme tak kardeşim. Abi kız düşürmek için taktik ver. Evet, çelme tak kardeşim.
Yıllar geçmiş. Şu karı kız meselelerini siklemeyişimiz hiç değişmemiş amına koyayım. <laughs> Hiç değişmemiş. <laughs> Efecan. Orçun Efecan. Aleykümselam kardeşim. Günaydın. <laughs> Baba bana ne dersen de karı kız meselesi sorma ya.
Hadi beyler. Kişi başı 5 TL atalım. Reisin 20 TL'si tütüne gitmesin. Cebinde kalsın. Pamuk eller cebe. Kardeşim ne kadar anlayışlısın. Teşekkür ederim. Yayında kaç kişi var? 209 kişi. 209 kişinin 5 TL attığını düşün.
Çok
Benim matematik yetmedi ya. Çok zorladım ama olmadı.
<laughs> İyi bak, o zaman en azından matematik yetmeyince bir sayı söylemiyormuşum bak. Şimdi saçma sapan bir şey hesaplıyorum. <laughs> Tek değişen o.
Gelsin. Abi şu an güvenlik olmasaydın ne olmak isterdim? Kuğu Gölü balerini olmak isterdim kardeşim. Buz pateni takıp böyle etekle tayt giyip çüküm de kalkmasın diye böyle bağlayıp güzelce buz pateni yapmak isterdim. Kuğu Gölü balesiydim ben. Yani Kuğu Gölü balesi olmak isterdim. Tan Sağtürk hocam böyle arkama geçip beni kendine yapıştırıp böyle Mevlana gibi fırfırık döndürsün beni isterdim o buz pistinde. Öyle dönelim, öyle dönelim ki Tan Sağtürk hocamla birbirimizi dümdüz edelim isterdim. Öyle bir şey olmak isterdim. Deli dehşet paten kaymak isterdim yani. Öyle olurdum. Evet kardeşim. CD writer var ya, CD-ROM girişi, DVD ya da CD, oraya 20 lirayı sıkıştırıyorsun. Basıyorsun düğmeye. O CD ile beraber içeriye giriyor. Ben oradan çekiyorum. O şekilde bağış atabiliyorsun. Telli turnam sökün gelir, inci mercan yüküm gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş
Bu ne lan? Oğlum <laughs> ne alaka? Hayır, oradan buraya nasıl gelmişiz o yayında onu merak ediyorum yani. Oradan buraya nasıl gelinmiş? Bizi buraya ne sürüklemiş?
yele karşı. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Evet, detone olabilir. Ben de zaten profesyonel bir müzisyen değilim yani. Normal değil bir detone olmam amına koyayım. Sen söylesene o ergenik sesinde götün yiyorsa. Telli turnam sık. O ergenik sesinde götün yiyorsa sen söylesene. Göt.
Oğlum hiç bitmesin ya. Ulan niye silmişiz o yayınları be?
Beni bile biliyorum. Siktir lan göt. Senin amına koyarım işte. Şimdi işin rengi değişti. Bekle burada göt herif.
Ne oluyor ya?
Bekle orada, bekle sen.
Senin ben amına koyayım değil mi? Benimdeki beni biliyormuş. Önce götündekini çıkart. Siber zorba. Enter.
Siber zorba.
İşin rengi değişti şimdi Berkay. Senin amına koydum çocuk.
Siber zorba.
Kardeşim iyi geceler. Tatlı rüyalar. Senin de işin zor. Odada hayal kur. Tam güzel düşüncelere kapıl. Sonra Suriyeli işiyor sıçıyor. Ey ben neler çekiyorum bir bilsen ki. Ben var ya. Tam böyle artık finale geliyorum. Şeyde PES'te, tamam mı? Böyle PES'te. Sansürlü anlatam da. PES'te böyle tam finale geliyorum abi. Tam böyle artık hani kaleciyle karşı karşıyayım. Hani vuracağım atacağım hani. O anda şöyle bir ses.
Abi bu arada doğru biliyor musun? Ay ay. <clears throat> Şimdi size bir şey soracağım arkadaşlar. Bu videoları mı YouTube'a atayım? Yani Derman Tarçın ilk yayınlarını izliyor diye bir atayım, yoksa Derman Tarçın ilk Twitch yayınları diye bunları birleştirip mi atayım, yoksa yayın kısmını Derman Tarçın ilk yayınlarını izliyor olarak mı atayım? Yani bu yayındaki halini mi atayım yoksa videoları mı atayım? Tek tek değil tabi, bunları hepsini birleştireceğim. 8-10 dakikalık bir video yapacağım, atacağım. Nasıl yapayım isterseniz? Bence bana kalırsa yayın anından atayım. Çünkü araya bir şeyler de söylüyorum ya, doğru bu arada falan diye. Bence <clears throat> böyle yapayım ama siz ne? Gördüm daha onu. Ne zamandır biliyorum ben. Yayını izlerken değil mi? Yayın kısmını at, hem daha kolay olur hem daha uzun olur. Tamam abi.